Arkadaşlar aşırı hızlı videoya başladım. Ablam şu anda yüksek lisans ne ya? Avukatlık mülakatında. Onun muhtemelen daha böyle pratik bir adı vardır. Terimsel bir ismi vardır. Şu an mülakatta. Bakın ben kapısına gidip dinleteceğim size. Soru falan soracaklar diyordu. Annem gir falan herkes balkona gitti.
Mümkün çünkü böyle bir maddi değeri olan bir şey değil.
Ben bir şeye ihtiyaç varsa diye duruyorum bakın.
Eğer maddi değeri olmuş olsaydı en fazla %25 talep edebilirdi parayla ölçülebilen bir değer olsaydı. Hı hı.
Aşırı gerildim, aşırı.
Hı hı.
Arkadaşlar aşırı gerildim şu anda. Kıza soru soruyorlar. Bunu geçtiği takdirde şey olacak. Baro stajını tamamlamış olacak. Hani baro mülakatı bu. O yüzden bayağı kritik. Pardon, boğazım çok acıyor. Kabuklu şeyler yedim de biraz da kuru yemiş falan kaldı orada. Şu anda mülakatta. Neyse mülakatı bitsin ben konuşayım. Umarım iyi geçer. Çünkü <clears throat> aksi takdirde bir kere daha girmesi falan gerekiyor sanırım. Evet, bugünkü vlog böyle başlasın. Söyle.
Çok iyiydi.
Beğendin mi? Geçtin mi? Yes, yes, yes. Evet, ablamın şey güzel geçmiş mülakatı. Herkese umarım nasip olur. Özellikle bu hukuk isteyen, justice isteyen arkadaşlara umarım nasip olur. Evet, güzel yani, mutluluk verici işte. Ben aslında bu arada size güzel haberler vereceğim. Yalnız biraz beklettim. Benim de okul işlerim bir üst sekmeye çıktı. Hani lisans bitti, ne bileyim bir üstü var şimdi, bakalım falan filan, işte kopya vermeyeyim. İşin kötü tarafı vatandaş biraz kötüydü. Ablam kötüydü, böyle bir rahatsızlandı şeyinden önce. Nedense bayağı midesi falan ağrıdı da neyse bitti. Artık umarım iyi olursun değil mi? Bir git uzan. Kaçayım dedim. Bu arada Amerika'da bir Baran'la ortak, Baran kuzenim biliyorsunuz. Ortak değil aslında, Baran'ın bir arkadaşı Amerika'ya gitmiş. Dedi ki abi dedi çocuk Amerika'dan dönüyor, ne cukkalayalım. Hemen ben de dedim abi şunları alalım, şunları alalım, şunları alalım falan. Çocuğum bugün Boston'dan sanırım Ankara'ya, belki İstanbul'dan buraya geri aktarmalıdır bilmiyorum, uçağı vardı. Dolayısıyla bugün yarın biz buluşacağız Muhittin'le de. Muhittin'e de eyvallah valla, adam bir çanta bize bir şey getirecek neredeyse. Sağ olsun. Biraz size de göstereceğim ondan aldıklarından almadıklarından. Hani iyi yani arkadaşlar, bakalım işte. Ben de dedim bir vlog açayım. Annem yemiş falan aldı biraz. Bunlardan yemem gerekiyormuş. Bir doktor randevum vardı da kızdı bana biraz. Kuru yemiş falan yaptı. O şekilde takılıyorum. Şimdi YouTube'da bir form göndermiş, böyle bir abuk sabuk bir şey var işte, dolduruyoruz. Umarım YouTube görmez de işte niye bizi sevmiyorsun falan filan bir şeyler soruyorlar. O şekilde. Çok şükür. Gerçekten şükürler olsun. 2-3 haftadır aşırı kötü bir moddaydım. Yeniden söylüyorum. Gerçekten şükürler olsun. Bugün biraz iyi hissediyorum. Öyle umarım bugün gelirse Muhittin Boston'dan.
Adama bak lan, dün Boston'da bugün Ankara'da ya. Tabii ki Ankara Boston'dan daha güzel. Orayı kıyaslamıyoruz arkadaşlar da hani ne bileyim yani Boston hani. USA hani. Güzel bir kamera aldım oradan. Açıkçası birkaç bir şey daha aldım. Göstereceğim birazını da size. Umarım bu kanalı daha da büyütmeye sebep olur. Bu arada 4000 aboneye doğru gidiyoruz. Gerçekten 4000 hayal edemeyeceğim kadar büyük bu kanal için. O yüzden size de teşekkür ederim burayı destekleyip paylaşan herkese. Tam vlogda bu kadar bu yerleri uzatmamam lazım. Onu anladım ama neyse artık yavaş yavaş öğreniyorum çekmeyi. Vlog çekmeyi. Hadi bay bay. Sensiz kötüyüm, beterim çıkmaz. Sokağın biriyim, öksüz kaldım gidişinle. Sönmüş ateşin külüyüm. Evet selamlar arkadaşlar. Bir gün geçti. Dün çok acayip şeyler oldu bu arada. Size şöyle biraz zoomlayayım anlatayım. Hani dün dedim ya biraz ablam rahatsız. Kız baya kötü oldu. O mevzulardan sonra işte geçti mülakatı, biraz uzandı etti falan. Akşamında hastaneye gittik. İşte bir bağırsaklarıyla falan ilgili sanırım bir sorun çıktı. Çok da detaylı ben sorgulayamadım. Dışarıda bekledim çünkü. O yüzden ilaç falan aldı. Bugün çok şükür iyi. Dün de dediğim gibi öncelikle her şeye şükretmek gerekiyor gerçekten bu hayatta. <laughs> İşte şeye gideceğiz. Baran'a dedim buluşacağız. Ortak bir saatte. Saat şu an 11. 1-2 saate yazar. Gideceğiz. Muhitler ne yapacağım? Tabii ki ben de. Ben de gidene kadar şöyle göstereyim. Bu Metu'nun kitabı, işte Morturit kitabı. Ondan devam ediyorum. Kelime çalışıyorum. Aralıkta bir sınav daha varmış. Aralıktaki sınavda acilen artı 60 artı vurmamız lazım arkadaşlar. O yüzden sıkı sıkı çalışmaya başlamam lazım. Yarın da çünkü derslerim başlayacak herhalde yani. Onu da bilmiyorum. Kimse bir şey demedi abi bize. Ne bileyim ya, başlıyor mu başlamıyor mu? Abuk sabuk işler. Biraz da boğazım ağrıyor. Dün de ağrıyordu. Hala ağrıyor. Böyle bir konuşmamam lazım aslında ama neyse vlog çekmeye <laughs> başladığım için devam edeceğim. Bu vlog hani çekeyim. Biraz da rayına girsin, otursun şu vlog işleri diye. Tamam hadi ben biraz çalışıyorum. Sizi de yanımda götüreceğim zaten buluşmaya. Genelde götürmüyorum ama bu sefer götüreceğim. Haberdar olursunuz artık. Kendimi görmüyorum. Bari şöyle tutayım ha. Aynadan bakayım. Şimdi hazırlandım. Hemen hazırlandım. Çünkü arkadaş demiş ki 20 dakika sonra oradayım. Oğlum benim zaten evden çıkmam oraya gelmem 20 dakika lan. Bir insan haber verir hani. Ben şu saatte orada olacağım diye. Neyse Baran haber verdi sağ olsun onda. Baran da dedi gelince kontrolörü getir de Xbox oynayalım. Tamam dedim. Şimdi gidiyorum işte bakayım. Sizi de aldım yanıma bak. Bugün kaydedeceğim demiştim. Ya pandemi süreci ya şimdi arkadaşlar. Bakın elimde bile bez var. Onunla dokunuyorum. Hani kamerayı getirip dezenfekte etme süreci sıkıcı. Neyse durun. Arabaya gidiyorum.
Evet, garajda olduğum için çok karanlık. Şimdi bakalım. Arabanın benim yadigarla gidiyoruz. Benim değil aslında da. <laughs> Yani benim değil derken yadigar değil. Gayet genç. Ona göre yani yorum yapın. Şu arabayı bir çalıştıralım bakalım. Hop, boşaldık. Evet, güzel çalıştı. Tek seferde çalıştı. Niye? Çünkü arada sırada sanırım babam çalıştırıyor. Islak mendil aldık yanımıza arkadaşlar. İki kat maske de taktım. Şöyle alsam biraz görür müsünüz? Görürsünüz azıcık. İki kat maske de taktım. Şimdi gidelim, bizim Maviş'le gideceğiz. Maviş'in önü ne kadar kirli ya abi, baksanıza ya. Şu cam burası da. Tabii nasıl göreceksiniz? Aşırı kirli camları. Bakalım içinde su varsa biraz fışkırtırız. Sileriz. Daha kirli oluyor o zaman arkadaşlar. Silecekleri kirli olduğu için daha da kirleniyor. Tamam, minik kuşu park ettim. Bakın sağdaki minik kuş. <laughs> Maviş o arkadaşlar. Maviş park ettim. Baran aradı şimdi. İşte çocukla biz de bizim çok eskiden ilkokulumuzda burada olduğu için orada döner yediğimiz bir abi vardı. O dönercinin orada izledi. Tabii ben orayı öyle biliyorum da Baran öyle bilmiyor muhtemelen. Yani genelde balkonda oturuyor da oradan geçerken o el sallıyor bize görünce. Arabayı falan görünce hani diyor, aa, geldiniz mi buraya, ne yapıyorsunuz? Sizi de bir sileyim şöyle, hiçbir şey göremiyorum. Şimdi şeyden, Muhittin'den ben GoPro alacağım. GoPro istemiştim. Tabii GoPro'yu niye istemiş olabilirim? Bir düşünün. Bence de anlayacağınız üzere bisiklet videoları çekiyorduk ya. İşte o bisiklet videoları için dedim GoPro alayım. Bu arada burada da yer varmış ya. Ben yine çok yukarı park ettim de. Neyse artık. Hep böyle oluyor arkadaşlar. Hep park ettiğim yer gideceğim yere uzak oluyor. Ben yürüyorum ve bu arkadaşlarım arasında goy goy konusu olmaya başladı artık. Bir yağmur yapmıyor. Yağmur da Allah'tan yapmıyor yani. Yağmur da bunun goy goyunu yapsa daha kötü olacak. <laughs> Çünkü genelde yağmurla bir yere gidiyor oluyoruz. Of. Neyse ya. Bu arada alıştım bu kamera mevzusuna. Hani elimde tutunca millet bakıyormuş bakmıyormuş, artık çok da umursamıyorum. İyi oldu yani, biraz özgüven yükseldi. Evet geldik. Bir geleyim. Bakayım neredeler, hatta bir arayayım. Sizi de yine başlatayım. Sizi başlatayım dedim de 5 saniye sonra geri başlattım. Çünkü burada birisi var. Bakın kim var.
Biz kameraya saldırtmadan uzaklaşalım. Evet, bana dedikleri yer burası çocukların. Ha, şurada bir bank var. Onlar mı lan acaba? I guess onlar. Hadi bakalım. Umarım Muhittin kızmaz ya kameraya. Hacı hayırdır bizi niye kaydediyorsun lan falan yapmaz. Yavaşçılar. X yaptırıyor bak. Görüyor musun? Neredeyiz? Kurtuluş'tayız tabii. Çocuklardan da izin alacağım ben şimdi. <laughs> Abi işte bakın bu değerli arkadaşımız dün Boston'daydı, bugün
Merhaba arkadaşlar.
Bugün
Ankara'da. Ne
Bugün Ankara'dayız.
Ankara.
hissediyorsun abi?
Öyle bir rahat bir uçakta geldim ki yani Boston'la İstanbul arası uçuşum böyle hayatımın yani unutulmayacak bir uçuşuydu. Çünkü böyle hostlarla hosteslerle birlikte konuşarak geldik. Yani arkada hostes koltuğunda iniş yaptım. O derece bir uçuştu. Yani her şey çok güzeldi bence uçuşla alakalı. Ankara'ya bakarsak bence hiçbir şey değişmemiş. Maske, mesafe ve hijyene önem veriyoruz tabii ki. Bunlar bizim kuralımız diyelim. O yüzden dışarıya çıksam da hiç bunları eksik etmiyorum.
Lan sosyal mesaj bile verdi ya.
Yani
Hediyelerimizi de
Bu arada
<laughs>
getirmiş.
evet.
şimdi kardeşim şu senin <laughs> yeni vlog
Ada,
Vay
kameran.
ada.
be. Uf, gerçekten güzel. Bakın size dediğim GoPro 7. Bayağı güzel. Bu arada live streaming
Tanya burada devam ediyor yani.
Şunlar da
özelliği var. Instagram'da falan bilmiyorum. Bunu aktive edebilirsem telefondan bağlayıp sanırım canlı yayın yapabiliyorsun abi.
sanırım ben de öyle okudum. Burada diğer aparatları ve hafıza kartı.
SD kartını etmiş. Kendine neler aldın oğlum, ondan bahset. Sen mülteci gibisin abi.
Kendim
Bunlar senin değil inşallah.
Bir şey kendine bir şey al.
<laughs> Ne yapıyor oğlum, bu ne lan?
bunlar işte
Suriye'den gelmiş gibi.
<laughs> Kanka şu an Suriyeli gibisin yani. Elinde bunları görmesem korkar kaçarım senden.
<laughs> hiç kaçma sen ben de.
<laughs> Abi ya.
Bunlar da işte Boston'da son gün biriyle tanıştım. O da hani oğluna bir şeyler yerim var mı
Ha. Onun
Tanya bir dur ya.
dedi. Yerim var ya abi dedim, hani ne gelecekse götürürüm.
Amerikadan tekstil mi getirdin yani?
Ya işte bu abi gönderdi öyle diyeyim yani. Oğlu gelecek.
Oğlum bu ne lan?
Bize bir şey var mı orada?
Oğlum çorap var. Bize bir şey verse ver de ben takılın hatıra kalsın.
Yani.
Ya adam dedi buranın çorapları çok kaliteli oluyor dedi.
<laughs> Ulan ya.
Adam birkaç çorap aldı işte çantadır, ailesine bir şeyler.
Gümrükte sıkıntı olmadı mı bunlar sana?
Hiçbir şey olmadı yani öyle diyeyim.
Bundan bile yapmamış ha bunlara.
Öyle mi?
Ya sana şöyle diyeyim, gümrükte Türkiye girişinde çantamdaydı, sırt çantamda, onu X-ray'den bile geçirmedim.
Aha.
Oha.
O kadar diyorsun. Okey.
Yani Türkiye'de böyleydi ama Amerika'da bir çantamın birini açmışlar, bakmışlar. Şifreyi bu sefer kilidi kırmadan açmışlar.
Sana sormadan mı açıyorlar peki abi?
Aynen.
Ama yasal değil bu.
Yasal.
O zaman oranın yasalarına göre yasal.
Orada yasal herhalde. Ha.
Adam içinde bir şey görürse gümrükte hani her halükarda diyorum ya sana, ilk gittiğimde kilidi kırmışlardı.
Aha.
Bu sefer kilidi kırmadan açmışlar sağ olsunlar.
İyi ya,
İyi, nazik de adam.
<laughs> Şifreyi bulmuşlar.
iyilik yapmışlar yani.
Nasıl yaptılar bilmiyorum da. <laughs> Tek tek o acaba denediler mi bilmiyorum da şifreyi şey yapmışlar yani.
Kombinasyon permütasyon yapmışlar orada. Şu da bende kalsın.
Arkadaşlar bakın, work and travel yapanlar böyle geliyor Türkiye'ye.
Sen ilk geldiğimdeki paralarımı görsen.
<laughs> Kanka ha bu arada bir dakika, Work and Travel yaptın değil mi sen?
Hı hı. Anlatabilirim istediğiniz.
Zamanın varsa anlat 10 dakika, ben bunu harici bir video olarak kanala koyabilirim. Tabi iznin varsa senin.
Peki.
Bu arada kusura bakma ben sana sormadan tık diye açtım ama.
Tabii tabii. Estağfurullah, sıkıntı değil. Ya şimdi komple mi anlatayım?
Miko Baba yapar.
Nereden başlayayım? Work and mesela sen...
Ne tarafa gideceksin sen buradan?
Ya isterseniz bir kafeye oturup konuşabiliriz. Siz...
Kartla.
Şey fişi
37,5 falan da
Yo 30.
göstersene kanka.
fiş.
Şurada.
Peki parça mı vereyim? Ben vereyim. Olsun, sen istiyorsan.
Bende bozuk var, vereyim mi?
Kaç tıraş olacak?
Yoksa başlamıştır.
Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kendimi tanıtayım. Ben Mikail Taşkın, Gazi Üniversitesi'nde otomotiv mühendisi son sınıf öğrencisiyim. Bu sene başlamadan önce bu Work and Travel programlarına başvurmuştum. Bu sayede şu an 3 ay boyunca Amerika'da bulundum. Amerika'da neler yaşadığım hakkında bilgi vereceğim. Soru cevap şeklinde gideceğiz.
Abi kısaca bir bahset. O da dedi sokaktaydık zaten, videoda görürler.
Hı hı.
5 dakikada anlatılacak bir şey değil. O yüzden buraya oturmaya karar verdik. Kırmadığı için de ayrıca burada yine teşekkür ederim.
Ne demek?
Abi, detaylı video olur yine.
İnsanlara yardımcı olabilsek ne güzel. Çünkü bu süreçte insanlar giden kişileri çok arıyor. Çünkü neler yaptığını çok merak ediyor. Çünkü yapacakları şey de onlar gibi olacak. Bu süreçte birinden yardım almak, tavsiye almak yani çok önemli bir şey. İnsanlar bunu gerçekten arıyor. Ben gitmeden önce çok araştırdım, çok fazla kişiyle irtibata geçmeye çalıştım. Bu süreçlerde bunlar çok önemli şeyler. Eğer isterseniz hani dediğim gibi yorumlar şeklinde belirtebilirsiniz veya farklı şekilde hani Instagram'dan ulaşırsanız bilmiyorum hani ne kadar ulaşılır. Çok fazla kişi yazarsa belki bakamayabilirim. Eğer detaylı bir video çekersek herkes daha rahat görmüş olur.
Telif geliyor. Videomuza devam edelim.
Hapşıracağım, <laughs> hapşıramıyorum. Ah.
Sağ olsun Muhittin bize birazcık work and travel.
Muhittin.
Muhittin değil mi lan çocuğun adı, yanlış mı diyorum?
Mikail, Mikail.
Ben orada da Muhittin dedim.
Harbi mi? <laughs> Aynen.
Ana bir dakika, Mikail mi lan? Ben niye Muhittin dedim ya çocuğa? Dalga geçer gibi.
Mikail.
Kanka buraları kırparım inşallah. Mikail diyecektim. Muhittin nereden çıktı ya? Neyse. Mikail bize bir yardımcı oldu sağ olsun.
Aynen. Bize temiz kar ettirdi.
Yani hem video olarak hem de şey olarak, product olarak, ürün olarak yardımcı oldu sağ olsun. Burada alsaydık arkadaşlar ben size söyleyeyim, GoPro 7'nin 7'yi bırakın aparatları bile 300-400 liradan aşağı değil. Yani boktan aparatları bile.
Yani.
Kısacası. Adam bir de tanımadığı kişinin çocuğunun kıyafetini getirmiş lan buraya.
Vallahi.
Gerçekten iyilik simsarı çocuk ya.
Ya. <laughs> İyilik timsali.
Öyle biz de şimdi Baran'gile gidiyoruz. O Baran dediğim arkadaş buydu artık, o Instagram'da şey yaptığımız.
Evet.
Goy goy boş <laughs> yaptığımız. Biraz oyun oynayacağız onunla. O da kendine kola aldı. Gösterin.
Bir oyunumuz var. Dur nasıl?
Ama çok güzel ya.
Şöyle.
Türkiye'de yok arkadaşlar.
Aynen, Türkiye'de yok.
Ya inanılmaz ya.
En güzeli o.
Türkiye'deki, bakın benim elimde siyahı var. Ben size gösteririm eve gidince. Siyahı o kadar boktan ki.
Ya o bile Türkiye'de 800 lira öyle.
800 liralık hiçbir şey yok arkadaşlar. 100 lira bile değil ya. Hani göreceksiniz. Bok gibi kol. Hiçbir şey yok. Dümdüz. İşte orijinal şeyi. Kutulu aldığınızda çıkan dandik kolu yani.
Aynen. Allah'tan onu veriyorlar.
Ki bir şey diyeceğim. O sıfır siyah şeyi ne kadardı abi? Baktın mı hiç fiyatına? Senin bu aldığın bu 60 dolar.
Sıfır mı? Bu 65 dolar.
Söyleyeyim. Siyahı ne kadardı?
Siyahı 60 dolar.
Zannetmiyorum. Bakın arkadaşlar.
Ama kalmamıştı siyahı.
60 dolar. Sadece 5 dolarcık fark ediyor. Ki ya bizim için bile az 5 dolar da.
Aynen. Ya burada renkli kollar ve şey arasında en az 300-400 lira fark.
Yurt dışı için işte.
Hadi serçe de şurada.
Benim araba burada. Binelim, sizin oraya çekeyim.
Tamam.
Şimdi bu GoPro'muzu açalım bakalım ne çıkacak. Yani ilk defa görüyoruz. Neymiş abi bu? Evet, Amerika'dan gelen üründe bakalım Türkiye'deki de farklılık oluyor mu?
Türkçe şey hemen aranır tabii ki.
Okey, tamam, ne diyor işte.
Kullanma kılavuzu.
Bağla falan filan. Limit help. O yazısı bile var lan. Bak sticker çıkıyor.
Aynen güzelmiş.
Kullanım kılavuzu. Biraz hızlı geçiyorum. Zaten onlarda da çok değerlendirecek bir şey yok.
Zaten İngilizcedir.
Hop. Bataryası sanırım. Aa, ne kadar küçük. Baksana. Kıyaslamanız için şöyle göstereyim. Hani bayağı küçük.
Evet, bayağı küçük. Aynen.
Da bunu çekince şey mi düşüyor acaba? Neyse bir dursun bakalım. Sanırım şarj yerine taktıktan sonra çıkartırken çekeceğiz onu.
Herhalde. Aynen.
Bir şey daha var. Ha. Bu kaska sanırım yapıştırma aparatı. Bildiğim kadarıyla içinden çıkması da güzel.
O da iyiymiş ha.
Bu da zaten connection cable'ı.
Evet.
Burada başka bir şey yok. Gelelim asıl mevzuya.
Evet.
Kıracağız mı lan bunu? Ne yapacağız?
Aa, bunu harbi kıracağız mı?
<laughs> Lan altından açılıyormuş ya. Yapışkanı kaldığı için gelmemiş de ben nereden?
Haydi. Ha, onu da çıkar.
Ya oho, ne bileyim abi ben hayatımızda kaç kere
Ya biz bunu ama şey yapmadan açamazdık zaten.
GoPro alıyorum ki hayatımda bunu anlayayım. Neyse buraları kırpıp koyacağım muhtemelen de.
Evet, malzeme bu.
Yok yok, çıkardık arkadaşlar, bir şey yok. Bunu şimdi
Kutunun son hali.
bunu şey yapayım bir dakika.
Tunç, senin gelişine bir sevindim.
Efendim teyze. Niye teyzeciğim?
Serçeyle gelişine bir daha sevindim.
Ha, <laughs> sağ ol teyze.
<laughs> Serçe orada ne güzel oğlum gördük ya.
Park ettim sizin arabanızın yanına.
Vallahi iyi yaptın, kurban olayım. Onu da görmek güzel bir şey
O ne abi o zaman?
Aa, bu da herhalde sabit durması
yani.
Özlemişsindir teyzeciğim.
için
Evet annem.
Bir şey diyeceğim. Bu işlevsiz mi yani? Bu ise 128'lik SD aldık. Buradan şeye tekrar teşekkür ediyorum. Muhittin değil.
hikaye.
Mikail'e <laughs> teşekkür ediyorum ya. Sağ olsun. Israr etti çünkü 128'lik aldı. Aslında ısrar da değil. Yani bunu öneriyorlar dedi. Bunu kesiyorum yani. Yapacak bir şey yok bu zaten.
Onu zaten aynen.
SanDisk. Nereden? Şöyle. Ortasından açılır mı bu? Hı.
Hiç bir şeyde Türkçe bir şey yok ya, garip oldu.
Hiçbir şey yok abi, değil mi? <laughs> Bir ilginç.
İlk defa yurt dışından bir şey aldım. Elektronik.
Bu arada riskli tabii bir şey ama bakalım yani. Hı. Tamam, istediğim gibi alabildim. Adamların ambalajlaması bile farklı arkadaşlar, onu söyleyeyim de, yani Türkiye'deki gibi değil. Türkiye'de alıp zınk diye açıp çöpe atıp bitiriyorsunuz. Ambalajı bile farklı.
Aynen, adamlar şeyi yapmış.
Yani
Yeni sistem çıkarmışlar baksana.
bunu nasıl alacağız? Ya bir de bunu çöz oğlum, bu ne ya? Aklım yetmedi adamların şeyini algılamaya. Yok, çık.
Adamlar iyi paketliyor ama onu öğrenmiş olduk.
Open yazıyor da open'lık bir şey yok burada. Şurada bir yerde. Ha, yakaladım ha. Hı, buldum.
<laughs>
Şu kadarlık şey için zaten 40 dolar para verdik, onunla kaybediyorduk. Takıyorum. Bunu öğrendim ben kendi eski kameramdan. Hı. Şu anda hazır kullanıma. Okey.
GG.
Bunlar bu kadar. Şimdi gelelim. Bir açmadım, aparatı kaldı zaten. Onu da açalım.
Evet.
Kutuları da aslında ihtiyaç yok ya. Bilmiyorum. Olmadı çöpe atarız. Çünkü içine ettik yani. Kutu kalmadı.
Yani şu birazcık ama içinden geçildi yani.
Onun gerçekten içine ettik de yapacak bir şey yok. Bu aparatı arkadaşlar. Ha, bunun kutusunu saklayabilirim işte. Bilmiyorum nasıl bir aparat. Deneyelim mi açıp? Hı?
Olur. Adamlar cidden ambalajlama konusunda herhalde.
Bayağı iyi yani ambalajlar.
Burada bir tane köpük atıp bırakamam.
Harbiden ha. Oo. Bu bizden mi düştü? Sanırım.
Şeyin o sabitleme şeyi herhalde.
Şimdi açıyorum. Abi baksana şunun ambalajına bile bakar mısın ya?
Aynen.
Neyse ya övmek için demiyoruz arkadaşlar da. İşte bizde farklı oluyor yani.
Ama adamlar yapmış yani.
Ambalaj bile farklı olunca insan üzülüyor maalesef. Bak bunun arkasında metal var.
Ha.
Direkt takacağım demek ki.
Ya bu kadar zor olmamalı arkadaşlar, ciddiyim ya.
Heh.
Şimdi oldu bak.
Tamam.
Şu anda işte artık ben ne izlersem siz de onu izleyeceksiniz. Nasıl görünüyorum bilmiyorum ama güzel görünüyor mu?
Güzel güzel.
Şöyle döneyim.
Aynen.
Tamam ya, tüm bu tantana için yani arkadaşlar işte yok oradan geldin aldın mı şu mu bu mu?
Tam cips oldu.
Ha bu kadar yani, hayırlı olsun.
Evet, 300 dolar. Hayırlı olsun.
Tamam gel seninkini açalım bir de. Hadi beni izledin.
Gel oğlum.
Sıra sende.
Evet. Şimdi gelelim hocam. Bunun şurada bir şey vardı.
Kanka bir detaylı bir alalım ya. Ne var ne yok. Bak bir daha söylüyorum. Şu kıytırıktan şu siyah kol, aptal kol 750 mi 800 lira mı ne arkadaşlar Türkiye'de. Ona göre değerlendirin.
Aynen. Hiç Türkçe bir şey yok bu arada.
Haydi.
Öf, ne diyorsun?
Altında başka bir şey yok. Burası kutusu.
Aynen.
Ben şöyle sana bırakıp kamerayı alıyorum. Sana saldım.
Tamam.
Abi cihaz ne böyle ya?
Bu cihaz burada.
Arkadaşlar aşırı tatlı duruyor. Size ışık biraz yetersiz olduğu için tam rengi görünmüyor ama inanılmaz iyi duruyor.
Harbi rengi ciksmiş.
Oğlum çok güzel lan.
Bak artık Lady Reverb çalışıyor.
<laughs> Basabilir miyim?
Az.
Oğlum pil bile çıktı lan, şaka gibi.
Vallahi pil verdi. Aa.
Arkadaşlar yok bu. Türkiye'de yok, abartmıyorum. Gerçekten Türkiye'de pil falan çıkmıyor.
Bu pil bitmez ha. Hem de ne bu? Duracell.
Duracell değil abi.
Oo, Duracell abi.
Duracell mi? Hadi canım.
Ha.
Bir dakika bir dakika odaklayayım.
Nasıl? Bak adamlar pil bile veriyor ya.
Oğlum adamlar Duracell koyuyor ya.
Duracell veriyor. Bizimkiler verse.
Bak Türkiye'de yok, açık söyleyeyim. Ben de kol aldım çünkü. Pil falan çıkmıyor. Hani gömmek için demiyoruz da gerçekten çıkmıyor.
Burada ne var?
Oğlum ne kadar hassas tuşları.
Game Pass verdi.
Ne alaka? Oğlum 5 dolar daha fazla verdim, bu mu çıktı acaba?
<laughs>
Abi şaka gibi ya.
Game Pass de verdi.
Kodu göstereyim girin falan diyorum şimdi. Biz gireriz tabii de şimdi. Acaba kaç aylık? Bir aylıktır. Game Pass değil. Game Pass artı Ultimate var. Hepsi var.
Oha, şey de var.
Tüm oyunları oynayabileceksin şimdi.
Şey neydi lan?
İşte online takılacaksın hepsi.
Xbox Live. Heh. Bak sertleşmiş aynen.
Çok fark var abi. Yumuşacık ya.
Aynen harbi yumuşacık.
Oğlum var ya, sen bunu sal ben bir kill çekeyim de.
Şuna baksana, ikisi de şey gibi.
Kaya gibi lan bunlar.
Vallahi bizimkiler tortu olmuş artık gençler.
Vallahi. O kadar şık ki arkadaşlar ya. Dediğim gibi hani size tam görünüyor mu bilmiyorum ama bu algıladığınız maviden daha iyi, onu söyleyeyim. O da ne demekse.
<laughs>
Tamam yeter, aldık işte eşyaları.
Evet.
Baran'ınki de öyle. Tekrar Miko'ya buradan çok teşekkür.
Aynen.
Benim de aparatım böyle oldu.
Miko adamsın.
Biz şimdi oyun oynayacağız. Hani artık bay bay. Tamam vlog bu kadar.
Evet.
Hani <laughs> uzun uzun sürdü zaten.
<laughs>
Oğlum ilk defa bu kadar dolu vlog çekiyorum yani.
Belki bir çaktığımın görüntüsünü de şey yaparız. <laughs>
Ne? Ha, bir oyun oynayacağız da şimdi orada da bir görüntü koyarım. Bakalım kim kimi yenecek. Hadi bay bay. God, şimdi kardeşin Stoudemire'ı göreceksin sen.
Aga. Şimdi Harvard'ı göreceksin sen.
Sen göreceksin sen. Arkadakiler ne lan öyle?
Ertuğrul Başkan.
Ay. Dur bakalım hatırladığım gibi mi?
Göz göre göre yine gidiyor bu yollar. Yeah. Senin bedeninde benim bedenimi çeken farklı uyum var. Yeah. Bizi bir görse aramızdakini bütün cihan anlar. Yeah.
Yolda eve götürüyor bizi bak bu sokaklar. Yeah, almışız alkol, İnsan sevişmeden neden durur? Yeah, almışız alkol, söylesene içimiz neden buruk? Yeah, anladım az çok, hemen unutmak istemiyorsun onu. Yeah, anladım az çok, bir aptal bile hisseder hemen bunu. Yeah, ama içtikçe bedenin geliyordu yanıma yavaş yavaş. İnsan sarhoşken yalan söyleyemez, kalbinde var telaş. Sana değdikçe ruhum çekiliyor cennete, biraz yanaş. Sade sevgi değil, sadece aşk değil, olabiliriz arkadaş. Bir gün benim olacaksın emin ol. Ruhum derin bir nefes alacak.